Merhaba Oyun Delisi takipçileri, ben Tamer Yeşil. Daha ilginç bir oyunla karşınızdayım arkadaşlar. Sivrisinek avlayacağız. Daha doğrusu sinek avlayacağız da oyun ismi Fly in the House diye bir e, bağımsız yapımcının, tek kişinin geliştirdiği bir oyun. Steam üzerinde satılıyor oyun arkadaşlar. Fly in the House, tekrarlayayım da bir daha söylemem çünkü sivrisinek oyunu diyeceğim. Ee, akşam şöyle play diyelim. Bütün gece uyutmadı beni bir sivrisinek. Zaten bu oyunu daha önceden duymuştum. Çekmek istiyordum. Bahanesi oldu uykusuzluğumun. <laughs> üç tane bölüm var. Belli görevleri yaptıkça diğer bölümler de açılıyor. Ben ilk bölümden başlıyorum. Az önce biraz oynadım. Free mode demeyelim. Sivrisinek olmuyor. Kill many flies diyelim. Başlayalım. Play diyoruz. <laughs> Çok ilginç bir şey. Aha, sivri. Akşamki sivrinin öcünü bundan alabilir miyim? Böyle bayağı bir şey atıp parçalamaya çalışıyoruz. Ah, elimden kaçtı. Gel lan buraya. <laughs> Ya arkadaş, yüzyıllardır. Aha, ke... Ne oldu? Öldürdün mü? Üstüne vurdum. <laughs> Yüzyıllardır süren pis bir kan davası arkadaşlar. İnsanlarla sivrisinekler arasında ne pis bir şey ya. Dur, televizyonu parçalayacağım. Yeni aldım. Daha taksidi bitmedi ama atamadım. Aha, düştü televizyon. Gel lan buraya. Ya arkadaş, bütün evi parçalarım seni, seni öldürmek için. Ha, ne oldu? Kondum bir yere. Lan ısırdı. Aa, ulan eziyorum sivrileri ha. Kafamla vuruyorum galiba. Vallahi yıkacağım. <laughs> Ne pis bir şey bu sivriler ya. Ne uyutur ne bulabilirsin uykulu gözlerle. Şöyle camları falan parçalayabiliyoruz. Parçalayamadım ama. Böylece size puan veriyor oyun. Tabi asıl amaç sivrisineği öldürmek. Yan! Bir de kulaklıktan da sağdan soldan geçiyor. Rahatsız oluyorum ha, etrafımda var gibi. Birazdan kaşınmaya başlarsam kusura bakma. Aha, üzerine gittim, öldürdüm. Diğeri nerede? Şurada odaları da gezebiliyoruz. Bakalım. Şurayı açalım da sivri de gelebilsin. E, oyunda gizli eşyalar da var arkadaşlar. Bakın şöyle bir şey yapabiliyoruz. Gel sivri, gel. Gel. Şimdi doğalgaz borusunu patlattım. Bakın şöyle bir şey yapınca <laughs> patlıyor. Şurada bir gizli eşya vardı mesela. Bakın aldım onu. Böyle şeyleri bu araştırmanız gerekiyor. Bayağı bir şey var. Sivri nerede? Şöyle pro- ah geldi. Şöyle progresimiz var. Buradaki görevleri yapmaya çalışıyoruz. Yaptıkça e, diğer bölüm açılacak. I'ya basarak geliyorum. Tabii bu oyunun müziği ve hikayesi de var. Neredesin lan? İyi de şu kapı bize çok şey çıkarıyor ya. Kapıyı kıralım. <laughs> Bir sivrisinek için. Pire için yorgan yakacağız. Gerçi bu yorgandan fazlası koca evi. Neredesin lan? Dört tane vurdum ha. Az buz değil. Ah! Vurdum vallahi. Kafasına gömdüm. Ev gitsin. Yeter ki uyuyayım ben bu gece.
Lan bir git. Şöyle evi yıkacağım. Ya ben seninle uğraşamayacağım ya. Şöyle banyoya bakalım. <laughs> Bunları bile sökebiliyoruz. Ayt! Kırarım lan. Başka? Bu tuvalet de fazla. <laughs> Bunu sökemedik. Var mı parça? Alabiliyor muyuz? Ha? Bakalım içeride bir şey var mı? Yok. Ha, şuraya gelmiş. Nerede o? Nerede o? Nerede o? Al lan! Şurayı da kıracağım. Aşağıya insanlar atınca insanlar çıldırıyor. Sivriyi bıraktım ben. <laughs> Bak <laughs> sesleri geliyor. Karanlıkta yapınca şu ışıkları patlatınca her yer karanlık oluyor. dokuz saniye gel sonuncusunda vuralım. Neredesin? Ah kaçtı be. Son beş saniye. üç saniye alamadım. Evi parçaladık ama işte ise dört tane sivri öldürdük. Bir de bu tarafından bakalım. <laughs> Progress'e bakalım. Yapmamız gereken şeyler varmış. Ee, bin puan yapmak lazımmış. Ben bin dört yüz yapmışım. Niye kabul etmemişsin? High score. Kabul etmiştir herhalde. beş completed diyor. Accuracy. Accuracy yapalım isterseniz. Şöyle bir çıkalım. Evet. Bir de ona başlayalım. Bunda ne yapmaya çalışıyoruz? Oo. Vuramayınca bitiyor. <laughs> Survival olmuş. Tek parçada atıyorsunuz. Fast destruction yapıp etrafı parçalayalım bir de. <laughs> Nereye gitti o? Q'ya basıp arada kaçırırsanız. Neredesin lan? Ha. Al lan. Şöyle de parçalayalım ortalığı biraz. Bakın size ilginç bir şey daha göstereceğim. Yapabilirsek. Bir sivrisinek için ev parçalanır mı sizce? <laughs> Evet. Geliyor. <laughs> Geliyor. <laughs> Yıktım evi yemin ediyorum. <laughs> Bir sivrisinek için yaptığımıza bak ya. Gel çocuğum buraya gel. Gel. Yalnız sivrisinek de o kadar yer açıyoruz kaçmıyorlar ha. Kaç git lan. Belanı bizde arama. Space'le zıplayabiliyoruz. Ah bana kondu galiba. Şurayı patlatalım da öbür tarafa geçsin.
Allah her yere indireceğim. Aa, evden dışarı çıktı diyor. Çıkartmayacak mıydık? Kaçtı gitti sinek. E tamam işte, sevinmemiz lazım buna. Allah Allah. <laughs> Şöyle flashlight. Kill many flies. Flashlight'la oynayalım bir kere de. Oo, bu bayağı korkunçmuş. Neredesin lan? Televizyon nerede? Al sana otuz iki ekran televizyon fırlatıyorum. Ne oluyor lan? Ev yıkılıyor galiba yine. Ya nasıl rahatsız edici bir sestir. Nasıl rahatsız edici bir sestir ya. Ah! Ah! Vallahi kaşınmaya başlayacağım şimdi ha. Aa, vurdum vallahi. <laughs> Reklam gibi olmasın ama yanımda da tutuyorum. Burada da vardı bir tane sivri. <laughs> Alan vurdum be ya. Ah! Uyuz oluyor insan var ya, sesinden oyundan bile uyuz ediyor. Nasıl vuracağım seni? Vallahi headshot yaptım, headshot. Lan eziyorum lan. Al kolonu al. Aa! Sivri gibi. Vallahi evi parçaladık ha. Lan aa! Öldürdüm. <laughs> Ne oldu koçum? Biri gidiyor, biri gidiyor yalnız ha. Tek tam kafana koyacağım şimdi onu. Lan! Aa, gel buraya. Outlast yapalım seninle, gel buraya. Kafama mı koyuluyor lan? Aa, kaşınmaya başladım ya. Sivrinin sesi bile kaşındırtırıyor. Adi sivri. Bakın şunlar özel parçalar düşünce şöyle gelip alıyorsunuz. Sayıyor. Ben vallahi sivriyle aynı odada evi odayı bıraktım ona, onun olsun. Evet, son defada gece vakti ışıklarda yapalım. Şunları patlatmamak lazım. Patlatınca karanlık oluyor etraf. Şöyle Q'ya basalım. Neredesin lan?
Hah, gördüm. Q'ya bastım. Ee, bunu mouse tuşuyla alıp F... Ah be! Ulan karanlık ortalığı. Şunu da patlatınca bakalım ne olacak? Aha işte. Her yer karanlık. <laughs> Hiçbir şey gözükmüyor. <laughs> Böyle kalıyorsunuz. Şu moddan çıkalım da gündüz oynayalım son defa ya. <laughs> Kaldık. Sivri neredesin? Bir şeyler oluyor ama ben görmüyorum. <laughs> Kondu bir yere. Ha, üstüne bastım yine. <laughs> Al şu televizyonu da patlatacağım sana. Aa, kırdın televizyonumu lan. Ben kırdım gerçi, sen nereye kırdın? Aldım vallahi. İki. Şu parçayı alayım diyorum ama yok, alamadım. Sana masa fırlatacağım. Gel çocuğum. Aldım. Bir sivri bir sivri. Soyun, topunuzu kurutacağım. Topunuzu. Ya şurada bir tane sazlık var. Orayı kurutsalar aslında hiç sivri olmayacak ama kurutmuyor belediye. <laughs> Yazlıklarda da öyle bir muhabbet vardır ya. <laughs> Yazlıklarda çok sivri olur asıl ya. Yazlık yerlerde. Aa, ezdim onu. Aa! Gel, ezdim onu. beş oldu. Rekora gidiyorum ilk defa. Aa, dur şurayı kıralım da kaçsın. Kaç, kaçırmamaya çalışacağız herhalde burada. Ama ben biraz puan yapmak istiyorum. Şurayı da yıkayayım mı? Şu neymiş ya? Sanatsal bir şey varmış evimizde ama pek bir sanatı seven bir insana benzemiyoruz. Nereye kondun lan? Gel, kaktüsü batıracağım sana. Gel. Gel buraya çocuğum. Hadi be. Şu tabloyu da indirelim. Gel, sana en sevdiğim müzayededen aldığım tabloyu geçireceğim Sivri. Hadi be, dikine gitti. Bak ezeyim mi onu? Ne oluyor lan? Işık gitti. Şurayı açayım da geç, bu tarafa geç. Oh, kırdık her yeri. <laughs> Teyzem bağırma. Bakın şimdi. Yakabilir miyim acaba Sivri'yi? Yıkacağım evi. Şu anda ev gaz doluyor arkadaşlar. Bir sivri için kafayı üşüttü derler.
Evet, son saniye. Ölmedin mi lan? Ölmedin mi? Ölmedi. <laughs> Arkadaşlar bir sivrisinek avının daha sonuna gelelim. Geceleri bizi uyutmayan, daha si- sinir bozucu bir şey var mıdır merak ediyorum. <laughs> Her yerimizi kab- kabarıyor, kabartıyorlar ya sinir bozucu bir şekilde. Böyleydi. Saçma sapan bir oyun ama eğlenceli. Zaman geçirebiliyorsunuz. Fly in the House. Ben bir daha oynar mıyım bilmiyorum. İkinci, üçüncü bölümleri zannediyorum video olarak çekmem. Bir kere size göstereyim dedim, yeter. Ee, bu şekilde arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve özellikle Oyun Delisi kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Farklı oyunlarda, farklı videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.